Arkadaşlar herkese merhaba. Arduino ile ile e, programlama e, derslerine başlıyoruz bugün. Önce Arduino'nun bir e, kısa tanıtımını yapmak istiyorum size. Arduino özel amaçlı yapılmış bir e, geliştirme kitidir. Bu e, bir yüksek lisans öğrencisinin geliştirdiği e, belli amaçlar için tasarlanmış bir geliştirme kartıdır. Hobi devreleri, küçük elektronik devreler için kullanılır. Oldukça güzel, uygun bir karttır. Şimdi bu Arduino Uno modelini tanıtacağım. Arduino Uno modelinde sıfırdan on üçe kadar on dört tane dijital pin vardır. Bakın numaralarını görüyorsunuz. Bu dijital pinler sıfır ile beş volt arasında bize enerji verir. Devrelerimizde kullanacağımız sensörleri led olsun veya başka herhangi bir devre elemanlarına beş volt enerji verir. on üç tane, on dört tane pinimiz vardır. Şimdi bu on dört tane pinin bazıları özel amaçlı yapılmış pinlerdir. Yanında işaret olan üç, beş, altı, dokuz, on ve on birinci pinler, görüyorsunuz bu pinleri. Bu pinler P W M pinleridir. P W M pinleri sıfır ile beş volt arasında ayarlı olarak enerji verebileceğimiz pinlerdir. Diğer pinler ya sıfır ya beş volt verirler. Artı eksi gibi, e, sıfır, bir gibi. Yani ya beş volt enerji vardır ya da yoktur. Ancak bu yanında işaret olan P W M pinlerine sıfır ile beş volt arasında ayarlı, e, enerji verilebilir. Sıfırıncı ve birinci pinler, yanında R X ve T X yazan pinler başka bir Arduino ile haberleşme veya bir haberleşme aracı ile, e, bağlantı için kullanılacak pinlerdir. Başka bir Arduino ile kablolu olarak haberleşebilirsiniz. Kabloyu bağlarsınız. E, iki Arduino'yu haberleştirebilirsiniz. İleriki derslerimizde göreceğiz. Veya bir Bluetooth modülü gibi, e, bir sensöre, haberleşme sensörüne Arduino'muzu bağlamak istersek bu sıfırıncı ve bir-, birinci pinleri kullanacağız. R X ve T X pinleri buradaki, e, sıfırıncı R X pinine bağlamak istediğimiz Arduino'nun birinci pinini, buradaki birinci pini sıfırıncı pine bağlayacağız. Karşılıklı olarak bağlayabiliriz. Bu sıfırıncı ve birinci, e, pinler bu işe yarar. Onun haricinde, e, kullanacağımız çeşitli sensörlerin özellikle istediği şu, e, sensöre bağlanması gerekiyor dediği pinler de var. Zamanı geldiğinde hepsini öğreneceğiz. Şurada A sıfırdan A beşe kadar olan altı tane analog pinimiz var. Analog in yazar bakın burada. Bu pinler e, devre elemanlarından, sensörlerden veri okumak için kullanılır. E, sıcaklık ölçeceksiniz diyelim, sıcaklık e, sensöründen, nem sensöründen bu verileri okumak için kullanılır. Işık sensöründen ışık değeri ölçeceksiniz. Yine bunun için burası kullanılır. Analog girişler e, devre elemanlarından, yani e, bazı sensörlerden veri girişi için, veri okumak için kullanılır. Şurada iki tane G N D e, pini var. Bakın G N D yazar. Burası power bölümüdür. G N D devremizin e, negatif ucunun bağlandığı yerdir. Şimdi buradan bir beş volt al, alacağız biraz sonra. L E D'imize bağlayacağız. L E D'imizin eksi ayağını getirip Arduino'muzda G N D ucuna bağlayarak devremizi tamamlayacağız. Şurada beş volt pini var. beş volt pin e, bazı sensörlerin Arduino'dan alacağı voltaj beş volt haricinde ayrıca bir enerjiye ihtiyaç duyarlar. beş volt almaları gerekir. O zaman buradan e, bu pinden onlara beş volt tekrar e, ayrıca enerji verebiliyoruz. üç nokta üç volt yanında e, mesela Bluetooth modülü gibi, Bluetooth sensörü gibi bazı sensörler beş voltun yanında beş volt değil üç nokta üç volta ihtiyaç duyarlar. Bu sensörlerin bağlanması için üç nokta üç volt pini de buradadır. Şimdi bunu kısaca tanıttıktan sonra evet şöyle bakalım bir de. Şurası, şu cis, şu kısım bilgisayarımıza U S B bağlantısı yapacağız. E, kodlarımızı aktaracağız ve ayrıca e, enerjimizi buradan alacak. Şimdi buraya biz e, U S B'yi bağladıktan sonra eğer bilgisayara bağlı olmadan e, kodlarımızın, Arduino'muzun çalışmasını istiyorsak onun için de bağlayabileceğimiz e, bir yer var. Adaptör bağlayacağımız. Kodlarımızı aktaracağız. E, daha sonra pil veya adaptörle enerji vererek bilgisayara bağlı olmadan da çalıştırabiliriz. Bir reset düğmesi var. Kodların e, resetlenip yeniden e, çalışması için kullanılır. E, herhangi bir sıkıntı olduğunda e, buraya basıp kodlarımızı resetleyebiliriz. Şimdi bir e, küçük devre oluşturalım.
E, bir de breadboard'umuz var. Breadboard'umuzu da tanıtayım. Breadboard e, tak çıkar olarak kullandığımız bir deneme tahtasıdır. Devre elemanlarımızı yaparız, projemizi gerçekleştiririz, sonra sökebiliriz. Lehimle e, sabit olarak kullanmak zorunda değiliz. Şimdi burada e, şöyle biraz daha yakından göstereyim. Bakın, çizgi boyunca artı ve eksi uçlar vardır. Bu çizgi boyunca olan e, pin yuvaları çizgi boyunca birbirine bağlıdır. Şu mavinin eksinin yanında olan sıra birbirine bağlıdır. Artı olanlar birbirine bağlıdır. Şu ikisi arasında bağlantı yok. Şu kısım, şu oyuk olan kısımdan ayrıdır bu. Birbiriyle herhangi bir bağlantısı yoktur. Yani iki tane farklı deneme tahtasıdır. Şuradaki şu beş tane pin bu şekilde dikey olarak birbirine bağlıdır. Yani bir ardı, bir devre elemanımızı, mesela bir ledimizi getirip şuradaki pin yuvasına taktığımızda ve buradan kabloyla alıp başka bir yere götürdüğümüzde e, buradaki led'i şuradaki kabloyla e, istediğimiz yere bağlamış oluyoruz. Bunlar şu şekilde çizgi boyunca birbirine bağlıdır. Bunlar da dikey olarak birbirine bağlıdır. Ardu-, e, breadboard'umuz bu şekilde çalışır. Bir deneme tahtasıdır. Kabloları, jumper kabloları takıp e, devremizi oluşturuyoruz. E, işlemimizi yaptıktan sonra söküp tekrar başka bir devre oluşturabiliyoruz üzerinde. Şimdi bir basit devre yapalım. Kodlarımızı yazalım. E, bir de Arduino I D E'yi de tanımış olalım. Şimdi bir e, basit devre yapacağız. En temel bir tane ledimiz var. E, iki tane jumper kablomuz var. Arduino'muz ve breadboard'umuz var. Bu e, bilgisayarda yazacağımız kodla ledimizi yakıp söndüreceğiz. Şimdi şöyle bakın. E, bu ledin iki tane ayağı var. Biri uzun, diğeri kısadır. Şöyle görüyorsunuz. Uzun ayak ledin artı ucudur. Kısa ayak eksi ucudur. Şimdi ledimi şu şekilde bakın bağladım. Görüyorsunuz. Şimdi artı olan uçtan şöyle gösteriyorum. Bakın. Şu breadboard'da bunlar yatay olarak birbirine bağlıydı. Ben e, led'i bir tarafa bağladım. Kabloyu diğer tarafa bağladım. Şu anda kabloyu led'e bağlamış oluyorum. Bir de eksi ucuna bir kablo.
Bakın artı ve eksi ucuna birer tane kablo bağladığımda ledin artı ve eksi uçlarına kabloyu takmış oluyorum. Breadboard'un güzelliği bu. E, bu şekilde lehim yapmadan, sabitlemeden bu kabloları e, istediğiniz yere bağlamış oluyorsunuz. Bakın şöyle daha yakından gösteriyorum, daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi artı uçtan aldığım kabloyu ben Arduino'mda iki numaralı dijital pinime bağlıyorum. Bakın iki numaralı dijital pinime bağladım. Şimdi bu iki numaralı dijital pinden artı ucuna bir kablo bağlı. Bu beş volt vereceğim biraz sonra iki numaralı pine. iki numaralı pinden beş volt e, led'imin artı ucuna gelecek. Sonra eksi ucu da tekrar getireceğim. Arduino'mdaki G N D pinine bağlayarak devremi tamamlamış olacağım. Bakın şu şekilde. Artı eksi uç, artı uç iki numaralı pinde, eksi uç G N D pininde. Devrem tamamlanmış oldu. En basit elektrik devresidir. İlkokul dördüncü sınıf fen bilgisi dersinin lamba yakma devresi. Şunu pil olarak düşünün. Pilin artı ucundan ledin artı ucuna, eksi ucundan pilin eksi ucuna. Tek farkımız bu Arduino sürekli enerji veren bir pil değil. Biz bu Arduino'dan enerjiyi istediğimiz şekilde, istediğimiz pinden veriyoruz, durduruyoruz, istediğimiz süreyle veriyoruz, istediğimizi yapabiliyoruz kodla. Farkı o. Şimdi e, burada devremizi oluşturduktan sonra hep beraber e, yazılımı nasıl yapılacak ona bakalım. Evet arkadaşlar, devremizi oluşturduktan sonra e, kodlarımızı yazacağımız yer Arduino'nun kendi I D E'si, e, kendi geliştirdiği bir e, kod yazma programı diyelim. Şimdi bu Arduino I D E nasıl yüklenecek, bilgisayarınızda nasıl yazacaksınız? Öncelikle onunla başlayalım. Sonrasında tanıtayım. Ben de zaten yüklü olduğu için ben sadece size nasıl indirileceğini e, söyleyeceğim. Arduino, klavyemiz İngilizce olduğu için diyor. Arduino nokta C C yani Arduino nokta C C tıklıyoruz. Arduino'nun resmi sitesidir, kendi sitesidir. Şuradan software ve download diyoruz. Sonra aşağıya inip bakın Arduino I D E download bir nokta sekiz nokta on iki sürümü Arduino'nun. E, şurada Windows e, için olanını isterseniz e, zip olarak, isterseniz normal exe olarak şunlardan bir tanesini e, indiriyorsunuz. Arduino'nun e, kendi I D E'sidir, kendi geliştirdiği bir e, pro, kod yazma programıdır. Burada yazıyoruz programımızı. E, bunu indirdikten sonra e, setup dosyasına tıklayarak e, programı kurabilirsiniz Arduino'yu. Açtığınızda bizi böyle bir sayfa karşılayacak. E, hazır olarak bize e, açıklamalı bir iki blok veriyor, iki bölüm veriyor. Şimdi kısaca bunları açıklayayım. E, void loop kısmı şurası bizim Arduino programlarımızı asıl yazacağımız yerdir. Şu kısım sürekli çalışır. Diyor ki bakın main code buraya yazın diyor. E, ana kodlarınızı buraya yazın diyor ve sürekli çalışsın diyor. Şu kısım gerekli tanımlamaları yapacağımız ve e, sadece bir kere çalışacak olan kısımdır. Burada ne yapmamız gerekiyor? Devre elemanlarımızı tanıtacağız, e, ne olduklarını tanıtacağız, bir kere çalıştıracağız ve buraya bir daha Arduino görmeyecek. Programı tekrar çalıştırdığımızda yine bir kere okuyacak. Ancak void loop kısmı ana bölümümüz. Bütün programlarımızı burada yazacağız, kodlarımızı ve burası sürekli döngü halinde olacak. Şimdi başlayalım yazmaya. Şu açıklamaları sileyim. Bakın başında iki tane slash işareti varsa bu satırı kod olarak görmez. Açıklama yapabiliriz. Burada da gördüğünüz gibi şurası bir kod satırı değildir. Yorum satırı, açıklama satırıdır. Ama kafamızı karıştırmasın diye ben bunları siliyorum. Şimdi void setup'tan önce şöyle bir e, işlem yapacağız. Öncelikle ben devre elemanlarımı Arduino kitime hangi pinine nereye ne bağladığımı tanımlamalarını void setup'tan da önce buraya yapacağım. Diyeceğim ki benim Arduino'daki iki numaralı pinimde şu takılı. Ee, bunları bilecek ki sonra ben iki numaralı pine enerji ver dediğimde iki numaralı pinin var olduğunu şurada okuması gerekiyor. Şimdi bir değişken tanımlıyorum. Pin mode diye. Tekrar klavyem İngilizce oldu. Ee, özür diliyorum. Led pin diye bir değişken tanımladım. Şurada yazdığım şu kısım değişken tamamen bana kalmış. Ne demek bu? Ben burada ne yazayım ki programın ilerleyen aşamalarında, ilerleyen kodlarında bana neyin ne olduğunu hatırlatsın. Led pin dedim. Bunu ben ne için yazdım? L E D'imin bağlı olduğu pin.
L E D'imin bağlı olduğu pin demektir bu. E, başına integer koyacağım. Neden integer koyacağım? Integer bir sayısal değerdir. Şimdi L E D'ime enerjiyi ya veririm ya kapatırım. Yani ya sıfır değeri alır, kapalıdır ya da bir değeri alır, açıktır. L E D pinim eşittir. Hangi pine bağlamıştım? iki numaralı pine L E D'imi devremde. Şimdi ben bunu artık Arduino'ma tanıttım. Dedim ki benim iki numaralı pininde bir e, kablom var, takılı bir devre elemanım var ve ben buna L E D pin olarak adlandırdım. Bu, bu benim tercihim. E, program burada ne yazdığımla ilgilenmez. Program şuradaki rakamla ilgilenir. Bu Arduino'daki hangi pin olduğunun tanımıdır. Şimdi geldim. Önce bunu tanıttım. Sonra geliyorum void setup içine. Diyorum ki evet, ben bir e, devre elemanını iki numaralı pine bağladım. Ama bu devre elemanının çeşidi ne? Ben bundan verimi okuyacağım. Bundan buna verim vereceğim. Enerjimi vereceğim. Enerjimi alacağım. Görüntümü alacağım. Ses mi alacağım? Ses mi vereceğim? Ne yapacağım ben buna? E, diye bunu tanıtmam gerekiyor. Pin mode bunun için vardır. Diyorum ki L E D pin bir çıkıştır. Nedir çıkış? Yani buna sen enerji vereceksin. Bundan herhangi bir veri almayacaksın. Ne olursa olsun. Benim iki numaralı pine bağladığım eleman çıkış ister senden. Yani enerji ister diyecek diyorum. Şu anda bunu tanıttım. Şu iki numaralı pin. Şuraya iki de yazabilirdik. Bakın aynı iki numaralı pin ama ben iki numaralı pine bir isim verdim. L E D pin diye. E, o yüzden buraya diyorum ki e, bu buna sen enerji ver. Eğer buraya buton bağlamış olsaydım buna output demeyecektim. Çünkü butonla ben oradan bu butona bastığımda ben devreye bir veri gönderiyorum. Bir bilgi gönderiyorum. Ama e, L E D'de ben bir şey göndermiyorum. Ben oradan bir bilgi alıyorum, bir enerji alıyorum, bir veri adına ne derseniz. Şimdi geldim asıl bilgisayar e, programımı yazacağım yere. Şimdi bakın iki numaralı pin, yani L E D'i bağladığım pin, Arduino'yu tanıtırken, tanıtırken de söylediğim gibi dijital pindir. Enerji verir veyahut da vermez. sıfır ile beş arasında enerjiyi verir vermez. O yüzden dijital Pin olduğu için, dijital pin olduğu için dijital yazıyorum ve diyorum ki write. Ne demektir digital write? Dijital pine yaz. Kelime anlamı budur. Yani dijital pine sen gönder. Bir şey gönder. Dijital pine. Hangi dijital pine? L E D pini bağladığım dijital pine gönder. Peki bunu ne yap? Yüksek yap. High. Buraya bir sıfır da kullanabiliriz dijital pinlere. Neydi dijital pinimiz? beş voltu verirsin veya vermezsin. sıfır veya bir. P W M pinlerinde olduğu zaman farklı değerler verebiliriz. Ama şu anda bizim pinimiz, iki numaralı pinimiz ya beş voltu verecek ya da vermeyecek. sıfır veya bir. Yüksek veya düşük. High veya low. Şimdi öncelikle bu L E D pinime enerjiyi verdim. Sonra diyorum ki delay bekleme komutudur. iki numaralı pine enerjiyi ver ve iki saniye bekle. Buradaki değerler milisaniye cinsinden verilir. iki saniye için iki bin yazmak durumundayız. iki bin dediğimiz iki bin milisaniye, yani iki saniye bekle. Pinim yansın, iki saniye süreyle açık kalsın. Sonra tekrar digital write, yine L E D pin iki saniye yanık kaldıktan sonra ben artık pinimi kapatayım, low yapayım. Şurada high demiştik, enerjiyi ver, enerjiyi kapat. Ve iki saniye daha bekleteyim. Bu kadar. L E D'imi yak, iki saniye yanık kalsın. Söndür, iki saniye yanık dursun. Şu başka bir şey yazmadığımız sürece, Arduino'da elektrik enerji olduğu sürece şu kısım sonsuza kadar dönecek. Bakın void loop dediği açıklamasında da vardı. Sürekli dönecek. Void loop kısmında e, bakın şuraya dikkat edin. Setup'ta da aynı şey geçerli. Bu bir kod bloğudur. Şurası. Burası da aynı şekilde bir kod bloğudur. Ve bu kod blokları süslü parantezlerle sınırlıdır. Void loop dedim. Bu şu kalıbı, fonksiyonu başlattım. Köşeli parantezle bunun içine yazılacak olan kodların sınırını başlattım. Diğer köşeli parantezle kapattım.
Bir köşeli parantez açıp mutlaka o kod bloğunu diğer bir köşeli parantezle kapatmak zorundayız. Bakın burada da aynı geçerli. Void setup köşeli parantezle açtı, köşeli parantezle kapattı. Bakın zaten yanına tıkladığınızda aç, bu açılan köşeli parantezin hangi köşeli parantezle kapatılıp kapatılmadığını gösteriyor. Bakın şöyle biraz büyüteyim, daha yakından görelim. Şu köşeli parantez bu köşeli parantezle kapatılmıştır. Şu şununla bakın açıldı ve kapandı. Şimdi şuradaki e, bakın sembolle, butonla ben yazdığım kodlarda bir hata olup olmadığını, e, hatadaki kasıt şu. Mesela e, bakın dikkat edin, led pin yazdım. Pin mode led pin virgül koydum. Dedim ki bu led pin virgül çıkıştır. Ve her satırımı mutlaka noktalı virgülle sonlandırdım. Bu satırın sonu anlamındadır. Bakın şurada sonlandırmadım. E, neden sonlandırmadım göreceğiz. Şimdi her satır sonu vardır. Şuradaki şu sembol benim yazdığım kodlarda yazımsal bir hata olup olmadığının kontrolünü yapar. Bakın tıkladım ve bana kaydetmeyi sorar önce. Çünkü daha programım kayıtlı değil. Şimdi kaydetmeyeyim, göreceğiz kaydetmeyi. Bakın taramayı yapıyor ve hata buldu. Dedi ki hatada, şimdi burası evet görünmüyor aşağıda. Şöyle. Şurada bakın e, köşeli parantezin veya diyor e, noktalı virgülün hata var diyor. Noktalı virgülden sonra e, köşeli parantez e, öncesinde diyor koymadın diyor. Yani şu şu kısmı diyor bir kontrol et diyor. Şunun öncesini bir kontrol et diyor. Bir noktalı virgül hatan var senin diyor. Geldim işte az önce dediğim gibi şuradaki noktalı virgülü koymadım. Bakın şu hatayı görüyorsunuz. Noktalı virgülün yok senin diyor. Ee, tekrar kontrolünü yaptırdım. Evet. Şu anda herhangi bir hata vermedi. Bakın tamamlandı diyor. Şimdi ben bilgisayarıma e, Arduino'mu e, U S B'den bağlayacağım. Bağladıktan sonra şimdi e, bağlayayım. Biraz sonra ikisini birlikte göreceğiz.
Evet, Arduino'ma U S B bağlıysa eğer, şimdi geliyorum şuradan, bakın burası önemli. Şuradan board'un seçili olması lazım. Arduino'nun birden fazla çeşidi var ve Arduino haricinde de kullanılabilecek başka boardlar var. O yüzden e, şurada benim Arduino'nun Uno modelini kullanıyorum. Bunun seçili olması gerekiyor. Bakın Nano, Mega, Leonardo, Mini, e, Ethernet modüllü bir sürü modeli var. Hangisini kullanıyorsanız onun mutlaka şuradaki board kısmında tanımlı olması lazım. Ve portta da bilgisayarınıza bağladığınızda e, hangi U S B'ye bağladıysanız buraya gelirken e, otomatik olarak gelir ama birden fazla U S B'de bağlantı varsa eğer seçmenizi ister. Bakın ben C O M üçte bağlıymış. Arduino Uno'da yazıyor. E, benim Arduino'm e, orijinal olduğu için şuradaki şu kısım otomatik olarak kendisini görüyor ve yazıyor. Eğer e, değilse, sizinkinde yazmıyorsa da olabilir. Yaz, her, hepsinde yazmaz. O zaman da hangisindeyse e, biliyorsanız eğer buradan tıklayacaksınız. Portun ve board'un hangi doğru olarak seçilmesi gerekiyor. Eğer bunlar doğru seçilmez ise e, devreniz çalışmayacaktır. Sonra geliyorum upload kısmından şuraya tıkladığımda bakın ok işareti. Şurada yazdığım kodları ben oraya ve yükle dediğimizde tekrar evet gönderdi. Ee, yazdığımız kodlar şu anda Arduino'muzda. Şimdi e, burayı kapatıyorum. Devremize bakalım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bir görelim. Ve işte devremize e, kodumuzu gönderdikten sonra bakın ledimiz iki saniye yanıyor, kapanıyor, sönüyor. iki saniye yanıyor, iki saniye duruyor. iki numaralı pine beş voltu gönder, iki saniye bekle, sonra çek, iki saniye bekle komutlarını vermiştik. Gördüğünüz gibi iki saniye gönderdi. Şu anda low, şu anda high, e, digital write, şu anda low, iki saniye. Evet, en temel olarak dijital pinden devremize beş voltu verdik ve durdurduk, verdik, durdurduk. Ee, en temel konumuz, en temel kodlarımız bunlar. Sonraki derslerimizde tabii ki daha e, büyük, daha kompleks e, kodlar, programlar yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.